Merhaba değerli dostlarım. Şu anki videomuzda da ülkemizin, hatta dünyanın en önemli oksijen depolarından Kaz Dağları'ndayız ve Kaz Dağları'nda çok önemli uğrak yerlerine gideceğiz. Öncelikle Sütüven şelalelerine doğru gidelim. Sonraki videomuzda da göstereceğim Hasan Boğuldu Gölü olacaktır. Şimdi Sütüven'e doğru yola çıkacağız. Burası gerçekten görülmeye değer. Yazın sıcak aylarında özellikle serinlemek isteyenlerin tam bir uğrak yeri olacağı bir yerdir. Burada yeşilin her tonunu da görmek mümkün. Tam bir doğa harikası. Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı bir yerdedir. Edremit ile Akçay arasında bulunur. Bu önemli oksijen deposu olan Kaz Dağları'nın suları da gerçekten çok çok verimlidir. Hasanboğuldu Şelalesi'nin suyu zaten içme suyudur, girilmesi yasak. Sütüven Şelalesi'nin de suyu belli bölgesine girilebiliyor. Burada piknik alanları var ve bazı bölgelerde mangal yapılmasına izin verilmiş, her alanda değil. Burada da mangal yapılabilir, piknik yapılabilir. Önemli restoranları, lokantaları bulunmaktadır. Buranın da doğası hiç bozulmamış. Buralarda yetiştirilen sebzeler, meyveler oldukça güzel ve doğal. O ata tohumu dediğimiz onlar da çok çok güzel. Dediğim gibi yeşilin her tonunu bulmak bir harika. Kulağa biraz farklı geliyor. Sütüven Şelalesi. Buraya birazcık yumuşatmışlar. Sütüven Şelalesi demişler. Ü koymuşlar S'den sonra. Aslında Sütüven Şelalesi'dir. Ve bunda da iki kelimeyi birleştirmişler. Su, boşluk koyalım, tüven. Tüymekten geliyor. Suyun tüvdüğü anlamına geliyor. Bu da şu demek.
Burası Sütüven Şelalesi.
Su 17 metreden aşağıya atlayarak zıplaya zıplaya geliyor. Suyun tüvdüğü anlamına geliyor Sütüven. Ama dediğim gibi birleştirme esnasında buna Sütüven'i Sütüven olarak dile getirmişler.
Kaz Dağları'nda Sütüven Şelalesi.
Normalde tercümesi Sütüven olarak söylemek gerekiyor.
Çok güzel bir doğası var.
Dediğim gibi 17 metre yükseklikten düşüyor bunlar ve muazzam güzellikte bir şelale. Ve 7 derecenin altında. Yazın o sıcak aylarında suyun sıcaklığı 7 derecenin altında. Bu suya o soğuk sıcak zamanlarda girmek gerçekten herkesin harcı olmuyor ama girdikten sonra da çıkmak istemeyebilirsiniz. Belli alanlarda girebiliyorsunuz bunları serinlemek için. Muazzam güzellikte bir yer.
Huzur arayanlar için gerçekten mutlaka uğranması gereken bir yer. Ben size olabildiğince hızlı bir şekilde buraları göstermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda da Hasan Boğuldu Şelalesi'ni, Hasan Boğuldu Gölü'nü size anlatacağım. Hikayesi de oldukça acıklı onun. Doğasına bakmaya doyamıyorum gerçekten. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Buraya yol düşenler bence Sütüven'i görmeden gitmesinler. Dünya harikaları, tanınmış harikalar var. Ama bunlar da bilinmeyen harikalar ve ülkemiz bu konuda çok çok zengin. Mutlaka gezilmesi gereken çok önemli yerler. Bir sonraki güzel videolarımızda buluşmak üzere diyorum. Sevgilerle kalın. Canı gönülden kucaklıyorum.